Bir tane daha baygın vermeyelim. Bak bak hileye bak. Abi hepsiyle hepsiyle hepsiyle. Geri bas geri bas. Çabuk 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 çabuk. Geri bas. Geri geri geri. Çabuk çabuk. Gel Can bu tarafa Can. Can bize doğru. Can bize doğru. Bize doğru. Lan oğlum niye indin? Arkadaşlar yardıma gelin. Abi ben nereye gireceğim ya?
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat.
Kardeşim, kardeşim hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Beyler kulübeye bakın, kulübeye, kulübeye. Kulübeye bakın.
Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Helal size, helal size.
Hainlere korku salan cephelerde kelle
Tamam tamam düştü düştü. Tamam.